Evet çocuklar, yazın bakalım. Doğrudaş noktalar. Şimdi tanımlıyoruz. Neden mi doğrudaş? Senin ismin niye Kaan? Ben onu sorguluyor muyum? Doğrudaş. T D K mıyım ben ya? Ek gelmiş doğru, ek gelmiş daş olmuş. Başka ek mi gelseydi? Sen olsan başka bir ek getir o zaman. Herkes kafasına göre bir ek getirsin. Kafaya göre bir isim bulalım. Öyle şey mi olur ya? Doğru ne deseydi? Doğru bit mi deseydi? Doğru, doğru çok mu deseydi? Ne deseydi? Doğru daş. Mantalite bu mu? Sorgulayacağınız nokta bu muydu yani? Aferin. Her şeyi sorgulayın. Aferin. Doğrudaş. Allah Allah ya. Doğrudaş noktalar nedir? Sadece ufak bir mantık yürütmeyle bunun tanımını kendimiz yapmaya çalışalım. Daş eki Türkçe'de ne anlama geliyor? Mesela meslektaş, aynı mesleğe sahip olan kişiler. Ya da sırdaş, aynı sırrı paylaşan kişiler. Ya da arkadaş, aynı sırtı mecazi anlamda. Aynı sırtı paylaşan kişilere arkadaş denir. Adaş, aynı adı paylaşan kişiler. Karındaş, aynı karından gelen kişiler. Yani kardeş. Değil mi? O zaman biz e, doğrudaş noktalar için ne diyebiliriz? Aynı doğru üzerinde bulunan noktalara doğrudaş noktalar denir.